Erzurum'da yaralı bulundu. Kars'ta sağlığına kavuştu. Sonra da yuvasına döndü.
Evet. Yaralı
Erzurum'un İspir ilçesi kırsalında bir vatandaş yaralı bir vaşağa rastladı. İhbar üzerine yaralı vaşak Doğa Koruma ve Milli Parklar Erzurum Şube Müdürlüğü'nce korumaya alındı. Muayenede ön ayaklarında yaralar tespit edildi ve buna bağlı enfeksiyon teşhisi konuldu. İlk müdahale Erzurum'da yapıldı. Daha sonra da uzun süreli tedavi için Kars Kafkas Üniversitesi Yaban Hayatı Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi'ne sevk edildi. Merkezdeki tedaviler sonuç verdi ve vaşak sağlığına kavuştu. Karnı da bir güzel doyurulan vaşak kırsal bir bölgede evine bırakıldı.